Zorlu bir deplasmandan bir puan Kayseri için çok önemli. Neler düşünüyorsun maçla ilgili? Son golü attın. İnanılmaz bir reaksiyon.
Son golü attığım için gerçekten çok mutluyum ben. Ama önemli olan dediğim gibi bizim puan almamızdı. Gerçekten çok ihtiyacımız var. Kayseri'deki taraftarlarımız bize çok güveniyor. Onları mahcup etmediğimiz için çok mutluyuz.
Son golde attıktan sonra bayağı resmen timsih oldu diyebiliriz. Sosyal medyada şu anda bilgin var mı bilmiyorum. Yani bununla ilgili ne söylemek istersin?
Abi ben gol attığım için çok mutluyum açıkçası yani.
Yani Galatasaray'la Fenerbahçe yarışı şu anda. Büyük yara aldığını düşünüyorum Fenerbahçe. Herkes biliyorsun.
Bilemedim
Evet, bu maçlar birlikte. Ya tebrik ediyoruz seni.
Hayırlısı olsun.
Ayağına taş değmesin.
Abi çok kısa, çok kısa soracağım.
Teşekkür ederim. Abi bu konuşacak ya.
Gol, golü attığında ne hissettin onu merak ediyorum.
Abi gerçekten çok mutlu oldum. Yani ailemi gururlandırdığımı düşünüyorum. Onlara da çok teşekkür ederim. Bana çok destek veriyorlar. Çok
Bu sezon üçüncü golünü attın. Ee, daha da arttırmak gibi düşüncen var mı? Yani kaç golle tamamlamayı düşünüyorsun?
İnşallah, inşallah. Abi hayırlısı neyse olsun ya, ne diyeyim. İnşallah.
Milli takıma çağırmayı bekliyor musun?
Abi milli takıma gidiyorum zaten, U yirmi milli takımına.
Hı hı.
İnşallah daha da üst seviyeler olur inşallah.
Teşekkür ederim çok sağ ol.